Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Ebû Râfi radıyallahu anh. Aslen Mısır'ın yerlilerinden yani Kıptilerden olan Ebû Râfi radıyallahu anh, Abbas bin Abdülmuttalib'in kölesiydi. Bedir Savaşı'ndan önce Hazreti Abbas'ın hanımı Ümmül Fazıl Lübâbe ile birlikte Mekke'de Müslüman olsa da köle olması sebebiyle Medine'ye hicret edememişti. Bedir Savaşı'nda Mekke müşrikleri büyük bir bozguna uğramıştı. Zemzem kuyusunun yanında Bedir Savaşı'nda uğradıkları yenilgiyi anlatan Ebu Sufyan, gökle yer arasında duran yağız atlara binmiş ve beyazlar giyinmiş adamlar tarafından bozguna uğratıldıklarını söyledi. Ebû Râfi, onların melekler olduğunu söyleyince Ebu Leheb tarafından dövüldü ve onun elinden ancak Ümmül Fazl'ın sayesinde kurtulabildi. Bedir'de esir alınan efendisi Abbas'ın kurtuluş fidyesini Medine'ye götürdü. Bu olayın akabinde Abbas onu Allah Resulüne bağışladı. Ebû Râfi radıyallahu anh, Bedir'den sonra yapılan gazvelerin hepsinde Allah Resulü'nün yanında yer alıyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, amcası Abbas'ın Müslüman olduğu müjdesini alınca Ebû Rafi'yi azat etti ve cariyesi Selma ile evlendirdi. Ebû Râfi ve Selma, Hayber seferine birlikte iştirak ettiler. Selma, Hicretin sekizinci yılında Zilhicce ayında Allah Resulü'nün oğlu İbrahim'in doğumunda ebelik yaptı. Ebû Râfi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bir oğlu dünyaya geldiğini müjdeleyince Allah Resulü ona bir köle hediye etti. Umretül Kaza'ya gidilirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Evs bin Haveli ile birlikte Ebû Rafi'yi önden amcası Abbas'a göndererek dul baldızı Meymune ile kendisini evlendirmesini istedi. Bir görevi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin eşyasını korumak olan Ebû Râfi, veda haccında Mina dönüşü Muhassab'da Resulullah'ın çadırını kurdu. Resul-i Ekrem vefatı yaklaştığı sırada bir gece yarısı ölülere mağfiret dilemek için Baki mezarlığına giderken yanına Ebû Rafi'yi de aldı.
Mekke'de bulunduğu yıllarda Zemzem kuyusunun yanında ağaçtan su taşları oyan Ebû Râfi, Medine'de de Allah Resulü'nün hanımlarına bazı eşyaları yapmıştı. Ebû Râfi radıyallahu anh, daha sonraki yıllarda İslam ordusuyla birlikte Mısır'ın fethine katıldı. Ardında Rafi, Hasan, Ubeydullah, Mutemir, Muğire, Ali ve Selma adlı altı çocuk bırakan Ebû Râfi, Kûfe'de vefat etti. Zayıf bir fiziki yapıya sahip olan Ebu Rafi'nin uzun yıllar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yakın çevresinde bulunması ve aile fertlerine hizmet etmesi, onun ilim ve fazilette üstünlük kazanmasını sağlamıştı. Ebu Rafi'nin hadis rivayetinde önemli bir yeri vardı. Ebû Râfi, başta Allah Resulü ve hanımları olmak üzere Hazreti Ebu Bekir, Abdullah bin Mesud ve Ebu Hureyre'den çoğu Allah Resulü'nün yakın çevresinde gördüğü olaylarla ilgili altmış sekiz hadis rivayet etti. İlme olan düşkünlüğü ve Allah Resulüne olan yakın ilgisi o kadar fazlaydı ki, Abdullah bin Abbas ondan Allah Resulü'nün gündelik hayatta yaptıklarıyla ilgili sorular sorar ve aldığı bilgileri yazardı. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.